Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Orhan Muhammed Bucak, Atatürk Üniversitesi Makine Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. IEEE Atatürk Üniversitesi Öğrenci Kolu Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yürütmekteyim. Bugün sizlere IEEE nedir, IEEE Atatürk Üniversitesi ne yapar ve komiteler nasıl görevler alır onları anlatacağım. İsterseniz sunumuma hemen başlıyorum ve bir videomuz var. Burada IEEE anlatıyoruz. Bu videoyu izleyip tekrardan devam edelim.
Aslında bizi tanıyorsunuz. Tam 133 yıl önce bilimin öncülüğünde atıldı temelimiz. 70'i aşkın üniversitede öğrenciler, akademisyenler ve profesyoneller için daha iyi teknolojiler üretiyoruz. Konferanslarımız, projelerimiz ve de eğitimlerimizle akademik hayatınıza destek vermeye devam ediyoruz. IEEE.
Evet, eğitim hayatınıza destek veriyoruz diyor videoda. Kısaca nereden geldi ve nasıl eğitim hayatınıza destek veriyoruz? Institute of Engineers and Everyone Else, yani kısaca IEEE. Ne demek bu? Mühendisler Enstitüsü ve geri kalan herkes. Temelleri 1884 yılında Alexander Graham Bell ve Thomas Edison gibi dönemin büyük bilim insanları tarafından temeller o zaman atılıyor. Institute of Engineers and Everyone Else, yani kısaca IEEE. Ne demek Institute of Engineers and Everyone Else? Mühendisler Enstitüsü ve geri kalan herkes. Aslında temelleri 1884 yılında Alexander Graham Bell ve Thomas Edison tarafından atılsa da ilk başlarda Elektrik ve Elektronik Mühendisleri Enstitüsü olarak geçiyordu. Yani Institute Electric and Electronics Engineers'tı. Sonradan mühendisler, özellikle elektrik ve elektronik mühendislerin dışında makine mühendisleri, tıp ve birçok alanda çalışmalar yürütüldüğü için artık isim değişikliğine gidip revize oldu ve Mühendisler Enstitüsü ve geri kalan herkesi kapsayacak şekilde genelleme yapıldı. Elektrik, elektronik, bilgisayar, otomasyon ve diğer birçok alanda, bunlar da tıpta dahil, mühendislik teori ve uygulamalarının gelişimi için çalışan, kar amacı olmayan dünyanın en önde gelen teknik organizasyonudur. Burada altını çiziyoruz. Kesinlikle bu enstitünün bir kar amacı bulunmuyor. Yapılan çalışmalar, akademik çalışmalar, tezler, doktora tezleri, makaleler hepsi IEEE.org'da kütüphanede proje yazanlar, tezini yazanlar, makalesini yazanlar IEEE'nin kütüphanesine koyabiliyor ve halka açık bir şekilde herkes de gidip bu makalelere erişebiliyor. IEEE dünya çapında bir organizasyon olduğu için Türkiye'den üye olanların bir global fırsatları oluyor. Bunlardan biri Resume Lab. Özgeçmiş hazırlamanız için size geniş şablon seçenekleri sunuyor.
Diğeri IEEE Science, insanlığın daha az ayrıcalıklı kesimlere yarar sağlamak için uygun ve sürdürülebilir teknoloji aktivitelerini arttırmayı amaçlamak. Dergi ve yayınlar var. Global fırsatlardan birisi. Öğrenci ve genç profesyoneller için kariyer adımlarını, en son araştırmaları, önemli teknik gelişmeleri içerir. Bunun yanında pratik uygulamaların teorileri, teknolojinin vurgulanması hakkında makaleler içermektedir. Bu bahsettiğim yazılan tezlerin, makalelerin IEEE kütüphanesinde bulunması sizin global çapta bir fırsat olarak, yani global üyelikle erişebileceğiniz imkanlardan birisi. IEEE MemberNet, IEEE üye rehberi, online arama yapıp her seviyede üyeye ulaşabilme, ortak teknik ilgi alanı veya üyelik alanına sahip üyeleri görebilme, IEEE Extreme, gönüllü prodüktör, etkinlikler için örneğin Life Member derecesinde bir üyeye ulaşıp davet etme. IEEE Job Site var. IEEE'nin iş ve staj fırsatı yaratan portalıdır. Güç yaratmak, bu global fırsatlardan birisi de bu. CV hazırlarken etkili olma yolları, özel endüstriler, sektörler ve çalışma tecrübeleri hakkında adım adım kendini geliştirme fırsatı yakalama imkanı tanır. Globallikte bir de network ağınız uluslararası bağlamda iş alanında staj, eğitim, kurs, panel gibi etkinliklere katılabilme ve bunlardan yararlanabilme hakkı sağlıyor. UPS kargo ile uluslararası nakliye fırsatınız var. Amerika merkezli topluluğumuzun uluslararası ürünlerini kargodan %35 indirimle getirme hakkı, buna ek olarak ücretsiz tanıtım materyalleri sipariş verebilme gibi diğer ayrıcalıkları da var. Mesela IEEE TV, online araştırma, araç geriç temin edebilme, teknik ve mühendis uzmanlara dünyanın her yerinde iletişime geçebilme, elektronik gazeteden teknolojiyi takip edebilme, 3 milyonun üzerinde dokümandan faydalanabilme imkanı sağlıyor. Öğrenciler için ulaşım bursu var. Konferanslara katılım ve sunumlara katılım için burs fırsatları var. IEEE web sitesinden teknik ilginize göre takip edebileceğiniz etkinliklere, konferanslara katılma şansı bulabiliyorsunuz. IEEE Collaborative var. Yer, teknik ilgi alanı veya kariyer seçim bazlı ağ kurma imkanı tanıyor. IEEE Mentor Center var. Bu hepimizin, tüm öğrencilerin istediklerinden biri olması gereken şeylerden biri bir mentor desteği. Bu alanında uzman kişilerden mentörlük alıyorsunuz IEEE'den ve bu mentörler Türkiye içerisinden veya ulusal çapta da olabiliyor. Yapılan bir de IEEE teknik ödülleri var. Yapılan teknik çalışmalarda profesyonellerin kabul edilebilir başarılarında son teknolojiye uygun, insanlık yararına ve mühendislik profesyoneline uygun yaptığı çalışmaları şekillendirebilmedir. Gelirsek IEEE TRSB, IEEE Türkiye Student Branch. IEEE Türkiye Şubesi Öğrenci Kolları 1989 yılında kurulmuştur. Türkiye'de 106 öğrenci kolunda 10.000 öğrenci üyesi ve 14.000'den fazla profesyonel üyesiyle hizmet veriyor. Şimdi burada bir dünya haritası var. IEEE Amerika'da başladığı için şu an IEEE dünyayı 10 bölgeye bölüyor. Buradan 1 ve 6'sı Amerika, 7 Kuzey Amerika, 9 Güney Amerika oluyor. 8 de işte Rusya, biz ve Afrika kısmını kapsayacak şekilde 8. bölge, 10. bölgede Asya ülkeleri. Biz 8. bölgedeyiz. Region 8 olarak geçiyor. Bizden bahsedersek IEEE Atatürk Üniversitesi olarak biz İç Anadolu bölgesine bağlıyız. IEEE Türkiye'yi 3 bölgeye bölüyor. Bunlardan Ege bölgesi, diğeri Marmara bölgesi ve son olarak da İç Anadolu bölgesi. Biz İç Anadolu bölgesine bağlıyız dedik. 2015 yılında 20 kişiyle faaliyetlerimize başladık ve şu ana kadar 200'den fazla mezun verdik. IEEE çalışmalarını komiteler halinde, alt komiteler halinde yapıyor. Bu komiteler nedir ve ne işler yapar bakarsak ve bizde aktif kurulu komitelerimize bakarsak birincisi Robotics and Automation Society, yani robot ve otomasyon topluluğu. Burada gönüllü öğrencilerin robotik ve otomasyon alanında kendi projelerini üretmesi, kendi çalışmalarını yapması ve bir yarışmalara katılabilmesi için IEEE altında bir kuruluş olarak çalışmalarını yürütüyor diyelim. Diğer komitemiz, kurulu komitemiz de IEEE Women in Engineering, yani kadın mühendisler. Kadınların mühendislikteki yerlerini vurgulamak amacıyla kadınların da biz de varız demelerini sağlayacak ve bunu ilkokuldan üniversite çağına kadar ve gerekirse üniversiteden sonra da desteklemek, İlkokuldaki öğrencilere mühendisliği sevdirmek ya da lisedekilere mühendisliği anlatıp ve kız çocuklarının mühendisliğe olan ilgilerini arttırma amacıyla çalışmalarını yapan bir komite. Diğer bir komitemiz Educational Activities komitemiz. Bu komitemiz de Eğitici Aktiviteler Komitesi olarak geçiyor. Yani kısaca bahsedersem ilkokuldan üniversite çağına kadar tüm öğrencilere bilimi sevdirmek, mühendisliği sevdirmek anlamında projelerde bulunup, eğitimlerde bulunup çalışmalar yapıyor diyelim. Kardeş Öğrenci Kolları Projesi, bu aslında bir komite değil, bir proje olarak geçiyor ve bu üniversitelerde sorumluları var. Türkiye'de bir temsilcisi bulunmakta. Kardeş Öğrenci Kolları ne yapar? Kardeş Öğrenci Kolları her yıl farklı üniversitelerle bir birliktelik, bir kardeşlik bağı kurarak karşılıklı mentörlük, karşılıklı bilgi alışverişleri, aktif kurulu komitelerin ortak çalışmaları ya da üniversitelerin birlikte etkinlik ve projelerde görev almalarını amaçlamakta olan bir proje diyelim. Ve bizim de son olarak Tanıtım Tasarım Komitemiz var. Tanıtım Tasarım Komitesi de bizim işte etkinlik afişlerimizin hazırlanması, sosyal medya hesaplarımızın yönetilmesi gibi çalışmalarda bulunuyor. Ve biz etkinlik olarak ne yapıyoruz? IEEE Atatürk Üniversitesi olarak projeler, eğitimler, seminerler, teknik geziler ve tea talk'lar yapıyoruz. Şimdi bunlara bakarsak seminerlerde daha öncelerini anlatacağım. Şu ana kadar ne yaptık? 2017 yılında Vodafone'dan bir 4G eğitimi aldık. Teknolojik ve düzenleyici altyapısı Vodafone'un anlatıldı bize. Endüstri 4.0'ı herkes bilir. Her ülke uygulamak ister. Şu anda biz 2.5, Endüstri 2.5'tayız. Ne 2'yiz ne 3'üz. Bu Endüstri 4.0'ı Türkiye'ye tanıtan, Türkiye'ye anlatan Ali Rıza Ersoy Bey'i biz ilk üniversite olarak biz davet etmiştik ve bize gelip Endüstri 4.0 anlatmıştı.
Bir de bizim son olarak pandemiden önce 2019 yılında Kampüsten Sektöre Mercek adını verdiğimiz salon etkinliği başlattık. Bu salon etkinliğimizin amacı üniversitemiz ile katılımcı ve destekçi şirketlerin işbirliğini geliştirmeyi, destekçi firmaların insan kaynakları fonksiyonlarını gerçekleştirmesini, katılımcıların üniversite eğitimi sırasında iş hayatıyla ilgili bilgi edinmelerini, katılımcıların iş ve staj başvuruları için destek sağlamalarını, katılımcıların paralel oturumlarda yapılan interaktif etkinliklerle kişisel gelişimlerine katkıda bulunmayı, katılımcıların, konuşmacıların deneyimlerinden faydalanarak kendi kariyer planlarını oluşturabilmesini sağlamayı, sektör liderleriyle çalışma ortamı oluşturup katılımcıların vizyonlarını geliştirmelerini sağlamayı hedefler. Sürdürülebilirlik ilkesini benimseyerek geleneksel hale gelmeyi amaçlayan bu etkinlik çeşitli sektörden firmaların bir zemin oluşturarak farklı profillerde öğrencilere bir araya getirmeyi hedefler. Bu bizim 2019 yılında başlattığımız, geçen yılda pandemi nedeniyle yapamadığımız ve gelenekselleşmesini istediğimiz bir etkinliğimiz. Pandemi başladı, herkes internete döndü, dersler online oldu, etkinlikler de online olmaya başladı. Bu etkinliklerde biz webinarlar olarak Hakan Acar Bey'i çağırdık. Uçak mühendisi, yalın dönüşüm uzmanı ve mentor bir insan. Gönüllü mentörlük yapıyor. Hakan Bey bize e-insanı anlattı. Bunu biz yine Zoom üzerinden yapmıştık. Daha sonrasında Tuğrul Kaya Bey'i çağırdık. Tuğrul Kaya Bey de bize 5G ve hayatımıza olan etkilerini bir Zoom bağlantısı üzerinde 5G'yi anlatarak faydalarını, zararlarını ve olursa nasıl olur gibi konuları 1 saat, 1,5 saat civarında konuştuk. Ve teknik geziler yapıyoruz dedik. Teknik geziler 2015 yılında kurulduktan sonra IEEE globalliğinin verdiği faydalardan yararlanarak yurt dışındaki firmalara teknik geziler düzenledi arkadaşlarımız. Bunlar neydi? İşte Almanya, İtalya, Fransa, Belçika gibi Avrupa ülkelerinde önde gelen otomobil firmalarına teknik geziler düzenlendi. BMW, Mercedes-Benz ve Porsche bunların örnekleri ki fotoğraflarda da gördüğünüz üzere solda bizim ilk kurucu başkanımız Fatih var. Fatih bir Ferrari'nin üzerinde, arkada yine kulüp üyeleri var. İkinci fotoğrafta Mercedes-Benz'in önünde BİM poşetiyle bir hatıra fotoğrafları bulunuyor. Diğer fotoğrafı tam bilmiyorum nerede çekmişler. Diğer bir teknik gezimiz 3. Havalimanı. İstanbul 3. Havalimanı'na bizim üniversitemizin inşaat kulübü ile ortaklaşa bir teknik gezi düzenlendi. Yaklaşık 20-25 tane gönüllü öğrencinin İstanbul'daki 3. Havalimanı'nın yapımında bir teknik gezide bulunmuştular. Ve son olarak biz de pandemiden önce teknik gezilere devam etmek istedik. Yurt içine yönelmek istedik. Dolar kurunun yükselmesi ve Avrupa ülkelerinde seyahatimizin zor duruma gelmesinden dolayı biz teknik gezilerimizi yurt içine yönlendirip Yusufeli HES projesinde bir teknik gezi düzenledik. Yusufeli HES projesinde de yaklaşık 25 tane öğrenciyle gidip yerinde gördük diyelim. Ve T-Talk'lar düzenliyoruz dedik. T-Talk'lar IEEE içerisinde yapılması en zevkli olan etkinliklerden birisi. Biz ilk olarak okulumuzun farklı bir kulübüyle ortak bir T-Talk'ta 3 farklı konuşmacı çağırarak T-Talk düzenledik. Sonrasında biz kulüp içerisine dönüp bunu neden hocalarımızla yapmıyoruz? Hani hocalarımızı hep sınıfta görürüz. Normal hayatta bir çay içerken ki sohbetleri nasıl, bunu deneyimlemek adına biz bunu hocalarımıza entegre ederek ilk başta bir çevre mühendisliği bölümünden bir hocamızı davet ettik. Daha sonrasında pandemi başlayınca Yine online ortamda çayımızı kahvemizi alarak bir kadın hocamızla Tea Talk düzenledik. Daha sonrasında eğitimler veriyoruz dedik. Bu eğitimlerden başlıca örneklerinden biri, tekrardan Hakan Bey'i çağırdık. Bize yalın dönüşüm eğitimi verdi. 5S nedir? Poka-yoke döngüsünden Japonların neden bu kadar iyi yönetimlerinin olduğunu konuştuk. Diğer bir taraftan da IEEE MEF Üniversitesi'ne buradan da teşekkür ediyoruz. IEEE MEF Üniversitesi VIA komitelerinin ortaklaşa hazırlamış olduğu Deniz Feyzan Hanım'la SWOT analizi ve CV hazırlama eğitimi oldu. Bu eğitimlerde de kişisel SWOT analizi nasıl hazırlanır ve CV nasıl hazırlanır, bunların üzerine bir eğitim gerçekleşti. Benim anlatmak istediklerim bunlardı. Sizlere kısaca IEEE ve IEEE Atatürk Üniversitesi çalışan aktif komitelerimizin ne yaptıklarını ve nasıl etkinlikler yaptığımızı anlattım. Bunlar benim kişisel telefon numaram ve bizim IEEE Atatürk Üniversitesi ve IEEE Türkiye Şubesi'nin Instagram, Twitter hesapları, mail hesabımız burada. IEEE.org'a girip IEEE daha detaylı bir şekilde araştırabilirsiniz. IEEETRSB.org'dan da IEEE Türkiye Şubesi'nin neler yaptığını görebilirsiniz deyip teşekkür ediyorum. İyi günler.